Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ee, siz şu şeyi istemişsiniz, oyunu. Bu oyun yani dediğiniz ee, bu hangi oyun, bundan hep like kasıyor. Arkadaşlar YouTube'a giriyorum ben. YouTube'a giriyorum.
Kalktılar gidiyorlar. Boş ver gel.
Ben abone olup
Bugün sizlerle birlikte Derin'i gizlice takip edeceğim.
hemen çıkıp şuraya basıp
Elma neşeli yerine.
şuraya yine basıyorum. Şunu siliyorum. Şuraya geliyorum. Bu süreç kanalı açıyorum. altmış beş abonemde gözüküyor. Siz şimdi bunu nasıl yapıyorsunuz diyorsunuz. Ben hemen bu
Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Şimdi eller havaya. Lamborghini karam.
geldim. Deneyin, bana inanın.
Tişört A yedi, yanımda E R yedi, sorun yok ayıracağız iki kelameti. Adım Ella hadi, tete fena beni, eğer ki bakan olursa ona yedi. Vazgeçemiyorum bebek anla beni senden. Mango, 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 mango.
Hadi sen de söyle aşka geldi böyle deli deli. Ateşin içinde yanıyorsa sevda neyime? Gerisi bahane ben bir Öpse beni geline. Hadi sen de söyle aşka geldi böyle deli deline. Ateşin içinde yanıyorsa sevda neyime? Gerisi bahane, ben divane, öpse beni geline.
Gir.
Dedim illegal hayatlara şahit oldum, gördü gözlerim. Önce dostumuz cezaevinde gördü gerçeği. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar.
Kanmam yalancı yaşlara, Dubai'ye elli sekiz tek manzara. Akso felaket, vur sazlara, bebeğim görüşürüz sonraki yazlara. Platine sihirli lambayı ben taktım, gittim kendime bir saat aldım Şaparina. Kanmam yalancı yaşlara, Dubai'ye elli
Hemen burada.
Kanmam yalancı yaşlara, Dubai'ye elli sekiz tek manzara.
Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, dünyayı yakarım.
Yalan. Burada ben hareket. Bakın. Ay yanlışa girdim. Ben de bunu yapıyordum.
Düşüyordum sonsuza. Düşüyordum sonsuza. Düşüyordum sonsuza.
Niye bana
Düşüyordum sonsuza.
geldi?
Düşüyordum sonsuza.
Arkadaşlar
Düşüyordum sonsuza.
evet.
Düşüyordum sonsuza.
Arkadaşlar
Düşüyordum sonsuza.
Sorun ama böyle bir şey çıkıyor. Tamam, buradan çıkalım. Önemli kodlarımız.
Düşüyor.
Ben bunu ya. Arkadaşlar satın aldım. Arkadaşlar dediniz, ben yine şuraya bir giriyorum. Bu oyunu açacağım. Bu oyunu açtım. Bu değil.